Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum sevgili dostlar. Evet, on dokuz Ekim Pazar Adana yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, Adana'da da on koşulu ve iki altılı bir program bizleri bekliyor. Tüm yarış severlere bol şanslar diyerek yorumlara geçelim. Birinci koşu saatlerimiz on altı kırk beşi gösterdiğinde şartlı bir koşuyla açılışı yapacağız. İki yaşlı İngilizler bin üç yüz çim on safkan yer alacak. Evet, burada dikkatimizi çeken isimler sırayla şu şekilde: bir nolu safkan Vedat Abiş'te, dört nolu safkan Mehmet Keskin'le, altı, iki, beş, on ve sekiz şeklindedir birinci koşudaki sıralama. Evet, ikinci koşu şartlı dört dişilere mahsus yamak iki sınıfındaki apranti arkadaşlarımız at binecekler. üç ve yukarı İngilizlerin iki bin metre çime çıkıyor. yedi safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, yani koşuya baktığım zaman yani liderliği alacak Lady Sepora gibi görünüyor. Ama geçen koşusunda bunu yapmadı. Tempestemia'ya liderlik e, almıştı yanlış hatırlamıyorsam. Lady Sepora Levent Taptik'le sonlarda öyle e, bir ara kapattı geldi ki sevgili dostlar. Tempestemia neredeyse yarışı bitirdi dedik biz. Ama Lady Sepora Levent Taptik'le müthiş bir sprint atıp geldi ve de koşuyu lehine çevirmesini bilmişti. Yine koşunun is- önde gelen ismi olacaktır. Tabii ki Tempestamia yaptığı son bin üç yüz işinde Enes Atlamaz'a koşuyu kazandı. Yarın da bakalım tempo ver-, verecek mi koşuya, izleyip göreceğiz. Yoksa Lady Sepora mı verecek ya da Lady Sepora Tempestamia'ya mı sen git diyecek. Yine e, izleyip tabii ki göreceğiz. ikiyi de mutlaka yazacağız. Ve de burada dört nolu Ko, e, Coere Po-, Power mı? Öyle okunuyor herhalde. Mehmet Sultan, e, Fatih Sultan Mehmet Sultan, Mehmet Sansar'la, özür diliyorum. dört nolu safkandan bahsediyorum. Yaptı Adana'da İşman Çizik'le son koşusunu bin dokuz yüz metre çimde öyle güzel bir sürpriz attı ki yani koşuyu da e, kazanmasını bildi. Yarın kendisinden sonlarda etkili bir koşu bekliyorum. dördü de kurgumuz içerisine alacağız. Buradaki sıralamamız bir, iki ve dört şeklinde oldu ikinci koşuda. Evet, geçelim üçüncü koşumuza. Hemen koşumuzu açalım. Şartlı beş, dört ve yukarı Arapların iki bin metre çime çıkacak. sekiz safkan yer alıyor. Birinci dörtlü ganyanda bu koşuyla başlayacak. Evet, burada ben Berk Timur diyeceğim sevgili dostlar. Ee, zaten Adana'da bin iki yüz metre çimini kazanan bir isimdi Erhan e, Kimle kazanmıştı? İsa Akyavuz'la galiba. İsa Akyavuz'la kazanmıştı. Sonra bin sekiz yüz üçünde yine İsa Akyavuz'la güzel bir ikincilik elde etti. Son koşusunda e, bir dördüncülük elde etti ama İsa'la e, yarın uzayan mesafede şimdi Ferit Yardımcı'yı görüyoruz. Yani Berk Timur'dan ben net bir yarış gelecektir ve de koşuyu kazanmasını bekliyorum. Bankomdur. Burada üç nolu Kasap Ender ve de yedi nolu Aslan Yağız. Burada tehlike arz eden isimler. Bunları da sıralı ikili bahis ve üçlü bahis için değerlendirebiliriz. iki nolu Berk Timur, Ferit Yardımcı'yla yarın benim banko ismim olduğu üçüncü koşuda. Evet, geçelim dördüncü koşu. Handikap on altı, dört yaş Araplar iki bin metre kum, sekiz safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, yedi nolu Necmi Baba. Adana'da bin dokuz yüz içinde çok başarılı Mehmet Salih Çelik eşliğinde koştu, kazandı ama bin dört yüzde beklentinin altında koştu Salih Çelik'te. Şimdi uzayan mesafede yine sevdiği mesafeye geri döndü. Ben kendisine Necmi Baba'dan iyi bir koşu bekliyorum. İlk tercihim ikinci atım. üç nolu İski Alp diyeceğiz. Ee, o da Fatih Sultan Mehmet Sansar'la e, koşuya girecek. Ee, Ankara'da handikap on altı Eray Çizgi iki bin metre kumunu güzel bir e, performans sergilemişti ve de kazanmıştı ama çimde e, Mehmet Ali Akgöbek'te start alıp bir beşinci elde, beşincilik elde etti. Yani eski Terpen'de yani üç nolu safkandan da iyi koşu gelecektir. iki nolu Yılma Kızım Mehmet Ali Akgöbek'te unutulduğu zaman cezayı keser. Ankara'da iki bin metre mesafedeki Fatih Sultan Mehmet Sansar'la çok başarılı bir performans sergiledi ama son koşulara baktığı zaman o kadar iç açıcı görünmese de yarın bir sürpriz beklentim var. ikiyi de mutlaka kurguma yazdım ve de son olarak da sekiz nolu Munis diyeceğiz. O da yaptı. Son koşusunu Ankara'da iki bin iki yüzü kazandı. Kocaeli'de aynı şekilde iyi koşarak e, koşu kazanan bir isim. Adana'ya geliyor. E, kazandığı jokey Eray Çizik'le ikinci kez buluştu. sekizde de dikkat diyeceğim. yedi, üç, iki ve sekiz şeklindedir dördüncü koşudaki sıralamam. Evet, geçelim beşinci koşu handikap on beş. dört ve yukarı Araplar bin beş yüz metre kum. İkinci altılı ganyanımız başlıyor. on safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, çok formda olan bir isim var burada. Yaptığı dört koşusunu üçünü kazandı. Birini üçüncülükte ayrıldı. Adana pistine gelecek olan İsa Akgöz eşliğinde Zümrüş Hanım'dan iyi bir koşu bekliyorum. İlk tercihim ikinci atım dört nolu safkan Malcolm Momo. Sonradan beş nolu Karaca Dünya diyeceğiz. üç nolu Delice ve de on nolu Çelik Ela'ya dikkat bu koşu üzerinde sıralamam nasıl oluştu? bir, dört, beş, üç ve on şeklindedir. İkinci altılı ganyanımızın da başlangıç ayında yer vereceğim isimler.
Evet, geçelim. altıncı koşu şartlı bir. iki yaşlı İngilizler bin üç yüz metre çim on safkan yer alacak. Evet, burada da ilgimizi çeken safkanlar şu şekilde: iki nolu safkan Mehmet e, Ali Sol, Mert Ali Solmaz eşliğinde, altı nolu safkan e, Müslüm Çelik'le dört, dokuz ve bir şeklinde sıralamam oldu altıncı koşuda. Evet, yedinci koşu handikap on beş. üç yaş Araplar bin dört yüz kum on safkan yer alıyor. İkinci dörtlük ayında bu koşuyla başlayacak. Evet, burada da bankomuz olacak. İsa Akyavuz eşliğinde piste çıkacak olan Elazığ'da son e, yani şartlı beşi kazandı. Sonra Adana'ya geldi bin üç yüze. İsa Akyavuz'a yine kazandı. E, Diyarbakır'da aynı şekilde Elazığ'dan tanıdığımız bir isim. E, Albenze yarın ben İsa Akyavuz'a kazanmasını bekliyorum. Banko ismimdir. yedi, iki ve Altınoğlu safkanlarda burada sıralı ikili ve üçlü bahis deneyecek arkadaşlar için önerilerim olacak. Bir nolu Albenze İsa Akyavuz'da bankomdur. Evet, geçelim sekizinci koşumuza. Şartlı dört dişilere mahsus iki yaşlı İngilizler bin iki yüz çim on iki safkan yer alıyor. İkinci üçlü ganyanda bu koşuyla başlayacak. Evet, burada da üç isim önereceğim. Altınoğlu Safkan Müslüm Çelik'le çıktı iki yarışında birini üçüncü son koşusunda e, Adana'da yaptığı koşuyu kazanma başarısı gösterdi. E, yine koşunun önde gelen ismi olacaktır. altı ilk tercihim, sonra beş nolu Safkan ve de üç şeklinde sıralamam oldu. Sıralamamız altı, beş ve üç şeklindedir. Evet, geçelim dokuzuncu koşu şartlı bir iki yaş İngilizler bin üç yüz metre çim on safkan yer alacak. Evet, burada ilgimizi çeken dört isim oldu. Kimler? dört nolu safkan Müslüm Çelik'le, dokuz nolu safkan Fatih Usta Mehmet Sansar'la, beş nolu safkan İsa Akyavuz'la ve de bir nolu safkan Fesih Çetinbaş eşliğinde dört, dokuz, beş ve bir şeklindedir dokuzuncu koşudaki sıralamam. Evet, onuncu koşu handikap on beş, üç yaşlı İngilizler bin üç yüz metre çime çıkacak, on dört safkan yer alacak. Evet, bur burada da üç isim yeterli gördüm. Onlar kimler? Yes Gracias, dört nolu safkan Salih Çelik'le mutlaka değerlendirelim. otuz üç günlük aradan sonra pistlere dönecek. Ee, ve de baktığımız zaman e, Adana'da yarış hayatına başlayan, Ankara'da iki yarış gördü. Son iki yarışını e, ilk defa çime çıkacak. Salih Çelik de ilk tercihimiz oldu. Mutlaka yazalım. Sonra on bir nolu safkan Müslüm Çelik'le ve de sekiz nolu safkan'da Eray Çizik'le, o da yüz seksen iki günlük aradan sonra tekrar pistlere dönecek. Etkili koşmasını bekliyorum. dört, on bir ve sekiz son koşu için sıralamam bu şekilde oluştu.
Evet, Bursa'dan aktaracağım Adana kurgum da bu şekildeydi. Tüm yarış severlere bol şanslar diliyorum sevgili dostlar. Yazdığımız safkanlar ganyan olsun. Allah'a ısmarladık. İyi hafta sonları. Bol şanslar.